Regaip kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan'a ulaştır. Rabbim kandil hürmetine gönlünüzden geçeni ömrünüze nasip etsin. Rabbim duası kabul olmuş bir kul sevinci yaşat bize. Sabrımızın mükafatı olarak çok şükür diyebilmeyi de nasip et cümlemize. Anlam ve gönül dünyamıza ışık tutan Regaip Kandili hepimiz için mübarek olsun. Ellerin duaya uzandığı, sinelerin dostlara açıldığı, gözlerin masumiyet aradığı bu mübarek günde tüm dualarınızın kabul olması dileğiyle. Gül bahçesine girenler gül olmasa da gül kokarlar. Kainatın en güzel gülünün kokusu üzerinizde olsun. Bu gece Allah'ın rahmet ve bağışlamasının bol olduğu gecedir. Edilen dualar, tövbeler bu gece kabul olunur. Yürekler binbir nurla doludur. Ben dostlarımı ne kalbimle ne de aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıllı unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne de unutur. Bu kandil gecesinde ettiğiniz bütün dualar göklere yükselip tek tek kabul olsun ve üzerinize sağanak gibi yağsın. Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Bu gece ihsanı bol bir gece. Rabbim bizi özünden iman edip gözünden düşmeyen kullarından eylesin. Ya Rab, bizi dosdoğru bir yola ilet. Senin çizmiş olduğun istikamette ilerlet. Niyetlerimizi ihlaslı eyle ve bizi lütfettiğin güzelliklerde bereket ihsan eyle. Ellerin duaya uzandığı, sinelerin dostlara açıldığı, gözlerin masumiyet aradığı bu mübarek günde tüm dualarınızın kabul olması dileğiyle. Andolsun size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli, merhametlidir. Gün vardır, 1000 yıldan uzun gelir. Yıl vardır, bir günden kısa gelir. Bire bin yazılan regaip geceniz hayırlı olsun.
Mübarek aylara selam olsun. Selam olsun ey regaip. Allah hikmetiyle bir kapıyı kapatırsa rahmetiyle diğerini açar. Tüm dualarınızın kabul olması dileğiyle. Bu gece Allah'ın rahmet ve bağışlamasının bol olduğu gecedir. Edilen dualar ve tövbeler Allah katında kabul buyurulur. Yürekler ise bin bir nur ile doldurulur. Regaip istemek demek. Biz de hayırlar isteriz ya Rab. Biz de bağışlanmak dileriz ya Rab. Bizleri de affeyle, bizleri de hayırlar vesile eyle. Yoktan var eden, varlığından haberdar eden, yaratıp imtihan eden, imtihan edip sabır veren Allah'ın bütün müminleri bağışlaması dileğiyle. Allah'ım, mübarek regaip gecesi hürmetine, bu güzel yürekli dostlarımın benim bilmediğim senin muhakkak bildiğin sıkıntılarını gider. Benim hiçbir şey yapamadığım dertlerine sen deva ol. Her sarsıldıklarında tutamadığım ellerini sen tut. Her incindiklerinde yakınlığınla merhemini sür. Beni ve onları senin rızana uygun şekilde yaşamaya yönelt. Sevdiklerimizi bize, bizi onlara bağışla.